Herkese merhaba dostlar. Bu videoda herkesin ve benim gelmesini istediği The Amazing Spider-Man üç filminin nasıl gelebileceği ve nasıl olabileceği hakkında konuşmak istiyorum. Bu videoyu beğenirseniz video bittikten sonra like butonuna basmayı, kanalımı beğendiyseniz de abone ol butonuna basmayı unutmayın. Instagram hesabımdan da eğlenceli editler, resimler, gönderiler paylaşıyorum. Oraya da bir göz atın derim. Reklamımı yaptığıma göre videoya geçebiliriz. Geçtiğimiz günlerde Make T A S M üç etiketi patlama oluşturdu ve bu benim gibi birçok kişinin mutlu olmasına neden oldu. Soranlar olacaktır
T A S M üç gelirse Tom Holland'ın dördüncü filmi gelmeyecek mi?
diye. Tom Holland'ın üç tane daha Örümcek Adam filmi olacak, hiç merak etmeyin. Tabi benim şöyle bir isteğim var. T A S M üç gelecekse eğer Tom'un Spider-Man dört filminin çıkışına engel olmasın. Zaten koskoca Disney ve Sony iyi bir anlaşma yapmıştır. Yani M C U'da Tom Holland'ın Spider-Man karakterini, Sony'de yani Tom Hardy'nin oynadığı Venom ve Morbius karakterinin bulunduğu evrende de Andrew Garfield'ın Spider-Man karakterini göreceğimizi düşünüyorum. Şu an Morbius karakterinin hangi sinematik evrende olduğu biraz karışık. Hatta bunu Morbius filminin fragmanına çektiğim tepki videosunda da söylemiştim. Bu film iki gün önce falan Nisan ayına ertelendi. Yeni sahneler çekilecekmiş. Bunun nedeninin Andrew olacağına eminim. Neyse, bununla ilgili farklı bir video gelecektir yani kanalıma. T A S M üçte düşman kim olabilir diye düşünürsek Venom olmaz diye düşünüyorum. Çünkü bu Venom süper kahraman olmak isteyen iyi bir karakter. Ben bir noktada bu Venom'un Peter ile işbirliği yapacağını düşünüyorum. Bu durumda düşmanımız Kraven karakteri olacak gibi duruyor. Çünkü Sony bu karakterin filmini çekecekmiş. Hatta T A S M üçte Rhino karakterini tekrar görebiliriz. Morbius karakterinin de düşman olması olasılıklardan bir tanesi. Morbius filminin sonunda Andrew gelecekse eğer. Gelelim Örümcek Adamımızın bu filmdeki amacının ne olabileceğine. Amacı Gwen'i geri getirmek. Sonuçta No Way Home filminde çoklu evrenlerin gerçek olduğunu gördü. Filmdeki Gwen de Spider-Gwen olacaktır. Çünkü o da kendi Peter'ını kaybediyor. Spider-Gwen karakterini Emma Stone canlandırır mı onu bilemiyorum. Ama canlandırırsa eski günlerime döner, duygulanır, mutlu olurum. Yanlış anlayacaklar için bir şey söylemem gerekiyor. Spider-Gwen deyince aklınız Spider-Man Into the Spider-Verse'deki Gwen, Spider-Gwen aklınıza gelmesin. Bu farklı bir Spider-Gwen olacaktır. Çünkü aynısı olursa çok saçma olur. Bu farklı bir Spider-Gwen olur. Bu da Peter'ını kaybeder. Yani kaybetmiş olur. Yani Miles'la bir alakası olmaz diye düşünüyorum. Sonra Peter'la güzel anlar yaşarlar T A S M üçte. Bu videoda konuşmadığım detaylı şeyleri yeni bölümlerde göreceksiniz. T A S M üç gelene kadar kanalımdaki Make T A S M üç oynatma listesine hepinizi beklerim. Bir dahaki videoda görüşürüz.